Technopat'tan herkese merhabalar. Bu haberimizde Nintendo'nun yeni konuşulan oyun konsolu N X'ten bahsedeceğiz.
Evet Ali, Nintendo yaşıyor mu diye sormak istiyorum önce.
Nintendo yaşıyor Recep. Nintendo'nun elinde bu kadar Mario gibi oyunlar varken Nintendo kolay kolay tarihin o sayfalarını boylamaz.
Doğru. Peki N X konsolundan biraz bize bahseder misin?
Recep, keşke N X'ten böyle teknik, e, detaylarıyla bahsedebilsek ama Nintendo henüz bunun üzerindeki sır perdesini kaldırmadı.
Evet.
Haberimizde de değindiğimiz gibi iki bin on altı olmadan Nintendo ben bu konuda konuşmak istemiyorum diyor. Ama N X ile ilgili alttan alta konuşmalar devam ediyor. Çünkü endüstri içerisindeki insanlar alınacak olan parçaları, arka plandaki anlaşmaları takip ediyorlar. Kulaklarını yere dayayıp tren sesi geliyor mu diye bir dinliyorlar. Ne oluyor, ne bitiyor.
Evet, benim notlarıma göre Ali, N X hibrit bir konsol olacakmış. Yani hem elde kullanılabilecek hem de T V'ye bağlanabilecek.
Şimdi iki işi birden yapmak biraz daha zor bir iş Recep.
Kesinlikle.
Onu yapabilen Nvidia'nın Shield tabletinin daha önce ilk sürümünü incelemiştik. Farklı bir cihaz olduğu için hoşumuza gitmişti ama mesela Türkiye'de yaygın bir şekilde göremedik.
Doğru.
Sadece Amerika'da kısıtlı bir pazarda satıldı. Nintendo'da N X'te şimdi el konsolu yaptığın zaman cep telefonlarıyla rakipsin artık.
Kesinlikle.
Tabletlerle rakipsin. E masaüstü bir konsol dediğin zaman, televizyona bağlanan bir konsol dediğin zaman Xbox One ve de PlayStation dört rakibin oluyor. Bu iki ismin de sayısız hayranı var yani. Milyonlara ulaşan kitleleri var.
Kesinlikle Nintendo N X'in PlayStation dört ve Xbox One gücüne sahip olacağı söyleniyor Ali, ama benim şahsi görüşüm eğer bu konsollarla, e, rekabet etmek istiyorsa bu konsolların sunmadığı dört K çözünürlük desteğini sunması gerek.
Recep, o gerçekten, e, büyük bir beklenti. Çünkü PlayStation dört ve Xbox One biraz teknik olarak zayıf olmakla eleştiriliyorlar.
Doğru.
Kullanıcılar memnun olabilirler, fark etmeyebilirler ama oyun geliştiriciler için bazı kısıtlamalar söz konusu sevgili izleyiciler. Ben şeyi merak ediyorum. PlayStation dördün yerine PlayStation beş ve Xbox One yerine Xbox iki ne zaman çıkacak? Bunu merak ederken şimdi Nintendo erken çıkartırsa, gerçekten N, e, N X diye bir konsolu çıkartıp daha güçlü yaparsa tabii ki güzel.
Evet. Evet.
Nintendo'yu çok seven, Wii kullanmış olan, sempati besleyen o markanın bir kitlesi var çünkü.
Kesinlikle.
Ama, e, Nintendo'nun daha önceki Wii U konsolu donanım zayıflığı yüzünden eleştirilmişti.
Doğru ve pek de başarılı olduğunu söyleyemeyiz.
İlk başta çok sattı. Ailelere hitap ettiği için böyle pazarı sildi süpürdü ilk çıktığı zaman, yeni nesil konsollar çıkmadan önce özellikle o hareket kontrol mekanizması çok başarılıydı. Sonra güçlü konsollar çıkınca insanlar yine PlayStation ve Xbox trendine geri döndüler.
Kesinlikle.
Hatta o trend bile biraz zayıfladı, artık P C'nin tekrar gözlerde yükseldiği bir devre girdik. Böyle bir devirde gerçekten Nintendo'nun çok rekabetçi bir ürün sunması lazım. Haber henüz dedikodudan ibaret olsa da ilgimizi çeken bir haber oldu. Çünkü Nintendo bizim böyle merak ettiğimiz, takip ettiğimiz firmalardan bir tanesi. Yani bir yandan kafamızın arka planında ne yapıyor bu adamlar diye soruyoruz.
Doğru. Doğru. Ben Ali bir de teknik özellikleri konusunda bir spekülasyon yapmak istiyorum. E, Nintendo belki de yeni çıkacak olan H B M'li A P U'lardan kullanabilir.
Olabilir. H B M'li bir A P U gerçekten ilginç olabilir. H B M ve A P U'lar için, e, merak ettiğiniz her şeyi Technopat nokta net'te bulabilirsiniz sevgili izleyiciler. Yeni teknolojilerden detaylı bir şekilde zaten birebir incelemeye geldiği zaman bahsediyoruz.
Evet.
Ama konsollar o konuda birazcık yavaş kalıyor biliyorsun özellikle. E, sonuçta Konsollarda da masaüstü bilgisayarlarda kullanılan bileşenlerin biraz farklı versiyonları kullanılıyor. O yüzden masaüstü incelememizdeki özellikle teknolojiler bu konuyu da aydınlatacak diye düşünüyorum. Bakalım iki bin on altıya daha vaktimiz var. Ee, üzerinde çalışıyorlarsa hali hazırda piyasada olan bileşenleri kullanmak zorundalar. Ama biraz daha ham bir safhadaysa belki yeni teknolojilerle bizi şaşırtabilirler.
Evet, bir de şöyle bir detay daha var, onu da eklemek istiyorum. Bazı e, endüstri analistleri şunu söylüyorlar. PlayStation dört ve Xbox One çok daha kısa bir sürede yenilenecek. Çünkü dört K çok hızlı bir şekilde hayatımıza girmeye başladı ve bu konsollar bu konuda yetersiz olduklarından dolayı yakın zamanda güncellenmeleri gerekiyor.
Evet. Hiçbir şey olmasa F P S'lerin artması gerekiyor Recep. Şimdi evlerdeki televizyonlar değiştiği zaman sevgili izleyiciler konsollara gözler dönüyor.
Kesinlikle. Bir başka haberimizde görüşmek üzere.